Selam. İngilizce'de delice, inanılmaz, çılgınca nasıl denir? Hadi gelin öğrenelim. Off the chain. Off the chain. Bu deyim aslında tasmasından veya zincirinden kurtulmuş, kontrol dışı, çılgınca davranan bir köpek imgesinden geliyor. Ama akıllarda canlanan görüntüden ziyade tamamen olumlu bir anlamda kullanılıyor. America's Got Talent programında bu ifade jüri tarafından bol bol kullanılıyor.
It's gonna be, are you ready? Off the chain!
Ama siz yine de resmi ortamlarda kullanmayın. O zaman hemen örnek verelim. Last night's party was off the chain. Dün geceki parti deliceydi. I made it with extra cheese and it was off the chain. Ben onu ekstra peynirle yaptım ve inanılmaz oldu. I traveled across the American continent and it was off the chain. Amerika kıtasını boydan boya gezdim ve çılgıncaydı. Off the chain. Delice, inanılmaz, çılgınca. İşte bu kadar kolay. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz?